Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler, hayırlı günler dilerim. Size bir ipucu vereceğim. Benim gibi süpürgesi böyle olanlar için Fantom pratik kullanıyorum ben. Bu pisliğini temizlememiz için şimdi öyle yaptım. Atmayı çekmeyi unuttum arkadaşlar. Bakın şimdi bunu çıkartıyoruz. Şöyle. Şöyle gerdim elimde. Uzattım. Bakın arkadaşlar, bunu böyle bu şekilde örtüyorum. Bakın. Şöyle örtüyorum. Bunun içindeki bu hiç tozlanmıyor. Bu arada bunun rengi böyle. Aldım ben. Bu alışveriş yerlerinden aldım. Böyle katlıyorum arkadaşlar. Tek elle de olmuyor da. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu böyleydi ya. Ben şimdi bu toz bezini ıslak mendile şöyle gerdiriyorum. Bir tane yetiyor bana. Şu şekilde. Bu şekilde yapıyorum. Ve Fantom pratik içine, şu geniş yeri buraya gelecek. Koyuyorum ve arkadaşlar bu hiç pislenmiyor. İçindeki şey hiç pislenmiyor. Tekrar bu dolduğu zaman atarken de bunu sadece sıyırıveriyorum. O kadar pislik olmuyor. Bu ipucunu da size bildiriyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tüyomu da aklınıza bulunsun inşallah. Esenlikler dilerim. Hayırlı günler.